Arkadaşlar merhaba, hoş geldiniz. Patiska Akademi adıyla oluşturduğumuz YouTube kanalımızda hep birlikte matematik öğrenmeye çalışacağız. Matematik dersi vermeye çalışacağız. Giderek dijitalleşen dünyada haliyle eğitimde dijitalleşiyor. En son Türkiye'de de EBA TV ve online eğitim denilerek eğitim tamamen dijitalleşti. Biz de bu dijital eğitim camiasının bir parçası olmak istedik. Burada yer edinmek istedik ve matematik dersiyle başlayarak eğitimdeki yerimizi alalım dedik. Patiska Akademi'de arkadaşlar matematiği sıfırdan alacağız. Hiçbir şekilde ben matematiğin M'sinden dahi anlamam diyen arkadaşlarımızın seviyesinden ve hemen hepimizin söylediği veya çevresinden duyduğu bir söz vardır. Ben KPSS'den veya DGS'den veya YKS'den 5 tane 10 tane matematik yapabilsem neler neler yapmazdım demişizdir veya diyeni duymuşuzdur. Bu arkadaşlarımız için açılmış olan bu kanalla başlayacağız ve hep birlikte ÖSYM sınavlarında aslında 4 tane 5 tane değil de 37 tane 38 tanenin 40 sorudan 60 soruluk sınavlarda da 50 tanenin 55 tanenin aslında yapılmasının ne kadar kolay olduğunu göreceğiz. Kanal içeriğimiz şu şekilde arkadaşlar, sıfırdan başlayacağız dedik. Örneklerle pekiştirilmiş detaylı konu anlatımı. Konu anlatımı gayet detaylı olacak. Hiçbir şekilde küçücük bir noktayı bildiğinizi varsayarak atlamayacağız. Bazen basit bir nokta olur ama insanın kafasına takıldığı zaman insan konunun gerisini getiremiyor. Ya anlayamıyor ya da kafası sürekli orada kaldığı için bir şekilde içine kurt düşüyor, devamını getiremiyor. Bu yüzden mümkün olduğunca hiçbir detayı kaçırmamaya çalışacağız. Konuyu detaylı bir şekilde vermeye çalışacağız. Ardından konuyu detaylı olarak verdikten sonra konuyu buradan öğrenip detaylı şekilde bizimle birlikte öğrenmiş arkadaşlarımız için konu özet videosu ile hızlı genel tekrar demişiz. Detaylı bir şekilde öğrendiğimizi bu kez hızlıca bir tekrar edeceğiz. Bu tekrar hem bizimle birlikte öğrenen arkadaşlarımız için hem de detaylara hakim olan, benim bu kadar da detaya ihtiyacım yok diyen arkadaşlarımızın bu videolarımızda zaman kaybetmemesi için her konunun sonuna, her oynatma listesinin sonuna bu tekrar videosu eklenecek. Tekrar videosundan sonra ÖSYM sınavlarında çıkabilecek yeni nesil soruların çözümü ve benzer soruların çözüm taktikleri demişiz. Bu sorularımızı arkadaşlar Bilfen Yayıncılık kaynaklarından elde ettik. Sağ olsunlar, eksik olmasınlar. İzin istedik. Kaynaklarınızdaki soruları kullanabilir miyiz dedik. Onlar da izin verdiler. Evet, kullanabilirsiniz dediler. Biz de aldık, kullandık. Bu izin olmasa muhtemelen bu kanalın açılması baya baya gecikecekti. Çünkü sorular gerçekten çok kaliteli. Tam olarak ÖSYM tarzında. Soruların hazırlanması öyle kolay iş değil.
Bu yüzden buradan Bilfen Yayıncılığa teşekkür edelim. Ardından da bu Bilfen Yayıncılığın ÖSYM sınav tarzında çıkan sorularını çözdükten sonra arkadaşlar bu benzer soruların sınavda gelmesi durumunda nasıl çözeceğimizle ilgili çözüm taktikleri vereceğiz. Bu sayede sınavda karşımıza çıkan soruları takır takır çözüp geçeceğiz. Ardından en son özel soru dediğimiz soru çeşidinden bir tane iki tane konusuna göre eklemeye çalışacağız. Umarım başarılı oluruz. Bizim kendimizce özel soru dediğimiz bu soru çeşidi o konuyla ilgili ÖSYM'nin sorabileceği en zor soru çeşidi, soru tarzını eklemeye çalışacağız. Ve konuyu anladıktan, konuyu iyice oturttuktan, konuyla ilgili yeteri soru çözdükten sonra o ÖSYM'nin sorabileceği en zor sorunun aslında hiç de zor olmadığını, ÖSYM'nin kafamızı karıştırarak bizi elediğini, o sorudan bizi def ettiğini görmüş olacağız. Belki çözümleri biraz uzun sürebilir. Diğer soruları 30 saniyede, 35 saniyede yaparken bu soruyu 2 dakikada, 2,5 dakikada anca yapabiliriz. Ama ne olursa olsun yapabiliriz. Çözülemeyecek bir soru yoktur. Varsa da ÖSYM'nin soracağı sınavlarda yoktur. Dedikten sonracığıma herhalde söyleyecek başka bir şeyim kalmadı. Videoyu da çok uzatmaya gerek yok. Söyleyecek başka şeylerim olursa diğer videolarda söylerim diyerek noktayı koyayım. Konu anlatım ve soru çözüm videolarımızda görüşmek dileğiyle arkadaşlar. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın diyorum şimdilik.